Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün pazar alışverişi yaptım. Birazcık fiyatlar düşmüş gibi ama mümkünatı yok fiyatların düşmesi. İnşallah düşer. Size güzel bir patlıcanlı börek yapacağım. Bakalım beğenecek misiniz? Hadi bakalım tarife. Bir kaba biraz su koydum. Bir tatlı kaşığı da şöyle tuz attım. Patlıcanları onun içine soyacağım. Şöyle ben küçük küçük arkadaşlar ama çok taze patlıcanlar aldım. Biraz uygun buldum bunu. Hem değişiklik olsun dedim. O büyük patlıcanlar zaten çok hormonlu oluyor. Ben küçük seçtim bu sisi. Ben yazın da çok büyük patlıcan almam da karnıyarık yapacağımda alırım sadece. Şöyle onu pijama gibi soyduk. Yani pijama dediğim şu <laughs> çizgi çizgi. Eskiden öyle derlerdi. Ve bunu yapabileceğimiz kadar küçük ama çok mıntık değil. Şöyle dörde böldüm kare kare arkadaşlar. Bakın. Şöyle küçük küçük kare kare doğruyoruz. Tuzlu suyumuzun içine. Neden tuzlu suya koyuyoruz? Patlıcanlarımız kararmasın. Acılığı varsa alsın diyerekten. Öyle gelmiş öyle gidiyor. Çünkü yapanlar, önce yapanlar her şeyi doğru yapanlar. Şimdiden sonrakiler biraz tuhaf. Antik küntük şeyler yapıyorlar. <laughs> Arkadaşlar inanın biz Antalya'dayız. Artık yazı bekliyorduk ama ben pek yazı sevmem. Bugün sıcaklar başladı. Ama gelsin ya, baharımız gelsin. Güzel güzel havalarımız olsun. Şöyle tekrar yaptım. Şöyle çizgi çizgi doğradığım kenarlarından şöyle küçük küçük kare kare, yapabildiğiniz kadar kare olsun. Şöyle güzel güzel doğrayalım. Şöyle bir tane daha göstereyim. Ben hepsini yapıp geleyim. Şöyle aldık, kafasını kestik. Şöyle çizgi çizgi kenarlardan çizgi yapıyoruz. Buna pijama soyuşu derlerdi eskiden. Şimdi ne diyorlar bilmiyorum vallahi. Biz öyle diyoruz. Çizgi çizgi patlıcan soyması. Tuzlu suya ıslatıyoruz. 6-7 tane yapacağım arkadaşlar, geleyim. Evet arkadaşlar, 6 tane doğradım ama benim patlıcanlarım küçüktü. Sizin belki bir tane patlıcanınız da vardır büyük, o da olabilir. 2 tane de olabilir. Şöyle ben 3 tane yufkadan yapacağım için bu kadar yeterli. Hemen süzdüm geldim. Arkadaşlar suyunu süzdüm. Yarım tatlı kaşığından daha az bir tuz attım. Onu da şöyle güzelcik yapalım. Patlıcanlarla tuzunu yedirelim. Çünkü önce aldığımız tuzu, attığımız tuzu gitti o. Bu ikinci tuzumuz. Bir taraftan da yağ koyalım. Az yapacağımız için küçük tencereyi kullanıyorum. Az yağ koydum. Ondan sonra o da ısınsın, gelelim. Arkadaşlar yağım kızarırsa kadar bunun içine ben şöyle 2 tane soğan küp küp, fazla büyük olmayacak, fazla da küçük olmayacak. Güzelce bir tavaya doğrayalım. Hepsini bir arada yapalım çünkü soğumaları lazım bunların.
Şöyle iki tane soğan doğruyorum. Bu soğanlı çok güzel oluyor inanın. Zepseli. Şöyle iki orta boy soğan doğrayacağım. Zaten bu içinde eriyecek, büyüklük küçüklük olarak düşünmeyin. Şöyle iki tane soğanımı doğradım. Bu arada patlıcanlarım yağsı kızardı. Isındı yani. Bütün patlıcanlarımı atıyorum. Şöyle süzülen, tuzlu da suda beklettiğimiz patlıcanları tavamıza koyduk. Şimdi buraya da soğanımızı koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle bir yemek kaşığı kadar, bir yemek kaşığı kadar soğanın içine yağı bıraktım. Onu orada soteleyeceğiz arkadaşlar. Patlıcanlar kızarsa kadar. Bir de diyebilirsek mutlu olacağız. Şimdi onlar kızarırken arkadaşlar burada bir tane kapya aldım ben. Kırmızı kapyam var. Onları da şöyle kare kare tekrar aynı şekil patlıcanlar yaptığımız gibi küçük küçük doğruyoruz. Şöyle küçük küçük doğruyoruz. Patlıcanların yanına bunu da kızartacağız arkadaşlar. Şöyle küçük küçük kırmızı kapya. Yeşil biberiniz varsa o da olur. Çok yakışır o da. Ben bu böreği seviyorum. Yani hep yaptığım ürünleri seviyorum da. Bu boğazı sevmesek iyi ama seviyoruz yani. Yemeği seviyoruz, yapmayı seviyoruz. Seviyoruz. Yapacak bir şey yok. Yemeksiz bir hayat düşünemiyoruz. Evet. Biberlerimizi de koyduk. Bir tane de arkadaşlar ben patatesi soydum. Patatesi de aynı şekilde doğrayacağım. Kare kare küçük küçük. Şöyle onları da doğrayalım. Küçük küçük. İçine ben bunun patates de koyacağım. Çok yakıştırıyorum. Eğer ki patates koymak istemiyorsanız tercihe bağlı koymayın. Sadece patlıcanlı, biberli, soğanlı yapabilirsiniz. Bir de ben bunun kıymalısını yapıyorum. Onu sonra göstereceğim. Şimdi bugün böyle zepseli yapacağız. Zepseli bir patlıcanlı börek olacak. Ağızlarınıza layık olacak Ramazan gününde. Sonra çay saatlerinizde yaparsınız. Hep yemek yemek olmaz tabii ki. Arada sırada böyle değişik tatlar yapmamız lazım. Bir taraftan da soğanım kavruluyor da onu bakmam lazım benim arkadaşlar. Hemen geldim. Şöyle onun altı kısık ateşte birazcık soteliyoruz.
Bir yandan da patateslerimi doğruyorum. Evet arkadaşlar, soğanımızı birazcık pembeleştirdik, soteledik. Bunun içine yarım tatlı kaşığı karabiber. Fazla geliyorsa size az koyun. Biz acı sevdiğimiz için ve lezzet verdiği için karabiber. Bir çay kaşığı da katabilirsiniz. Yarım yemek kaşığı toz biber, kırmızı toz biber. Yarım tatlı yemek kaşığı da arkadaşlar biber salçası koyuyorum. Bunlar renk versin diye. Biber salçam tatlı. Biraz sonra acı toz biber vereceğim zaten. Acı sevdiğimiz için. Bunlar tercihe kalmış. Karabiber, acı toz biber tercihe kalmış. İnanın olmazsa olmazlardan. Birazcık da toz biber atıyorum. Birazcık dediğim bir tatlı kaşığı kadar. Acıyı sevdiğimiz için biz acı atıyoruz. Yani bunlar genellikle tercihe kalmış şeyler. Güzelce bunu soteliyoruz arkadaşlar. Bir tarafımızda da zaten patlıcanlarımız kızarıyor. O da sotelensin, patlıcanlar kızarsın, gelelim. Evet arkadaşlar, yarım tatlı kaşığı da tuzunu bıraktık soğanlarımıza. O da tamam. Şimdi patlıcanlarımız kızarıyor. Biraz daha olması lazım. Çok az. Tavanın altını kapatıyoruz arkadaşlar. Şu an tavanın altı kapalı. Şöyle patlıcanlarımız güzelce kızardı. Kıpkırmızı olmayacak yani. Bu kızarmışlığı yeter bunun. Çünkü sonra erir patlıcanlarımız, ağzımıza gelmez. Şöyle yaptığımız tavaya alıyoruz arkadaşlar bunu. Ocağımız battı ama yapacak bir şey yok. Şöyle suyunu süzdüre süzdüre yağsını yapmış olduğumuz soğanın içine alıyoruz. Şimdi yağımıza biberlerimizi attık arkadaşlar. Biberlerimiz hemen sotelensin. Yani kızartalım. Sonra arkadaşlar birazcık patatese tuz atıyorum ben. Şöyle patatese çok az. Patates tuzu sever. Hiç tuz atmasak olmaz. Çünkü iç harcında da var. Şöyle biberler hemen zaten bir dakikada olur arkadaşlar. Tavamı da beriye çekeyim ben de. Onun yanına alalım. Evet, oldu arkadaşlar. Hemen çok yakmadan, zaten küçük küçük doğradık ya, hemencik oluyor.
Şimdi bunun içine de patateslerimizi bırakıyoruz. Şöyle karıştıralım. Patatesler kızarasıya kadar hiç ellemeyeceğiz arkadaşlar. O da kızarsın, gelelim. Arkadaşlar patatesi hiç karıştırmadan böyle ne güzel kızardı. Altını kapattım. Harcımın içine koyuyorum arkadaşlar. Şöyle kavurmuş olduğum harcın içine patateslerimi de bıraktım. İnanın bu börek var ya, efsane efsane. Hiç kimseye söylemeyin, bu böreği yapın. İçinde patlıcan patates olduğuna inanmazlar. O kadar güzel bir börek bu. Şöyle bunların içine ben azıcık maydanoz doğruyorum. Avucumun içi kadar. Her zaman diyorum, börek maydanozsuz olmaz. Ama arzuya kalmış yani, sevmiyorsanız koyun. O harç da çok koymayın. O harcımız da çok güzel bir harç. Yani börek iç harcımız şu kadar yeterli. Biz maydanozu çok severiz Antalyalılar. Her yemeğe koyarız. Şimdi bunu güzelce karıştıralım. Soğanlarımız, biberlerimiz zaten hepsi pişti. Ötekinler de kızardı malzemelerimiz. Bakın arkadaşlar şunun güzelliğine, renginin güzelliğine. Bunu tekrar sotelemeye gerek yok. Neden? Salçayı zaten soğanlı her şeyle kavurduk. Ötekinler de kızardı. Ağzımıza çünkü böreğin içinde tane tane gelmesi lazım. İsterseniz bir döndürttürün ama döndürttürmeye hiç gerek yok. Sadece çok güzel karıştırın. Neden? Salçalar, soğanlar, baharatlar birbirine kaynasın. Güzel bir lezzet yakalanmak için. Şöyle bu burada soğusun arkadaşlar. Şimdi bunun içine gelelim. Bir yemek kaşığı arkadaşlar ben yoğurt koydum. Bir yumurtanın beyazını koyacağız arkadaşlar içine. Sarısını ayıracağız üstüne. Bir kaşık yoğurdun içine yumurtamızın beyazını koyuyoruz. Sarısını ayırdık. Bir su bardağı süt arkadaşlarım. Yarım su bardağının yarısı yağ koyuyoruz. Çünkü ötekinleri kızarttığımız için yağa hiç gerek yok. Şöyle bir parmak, bir su bardağı bir parmak yani. Su bardağımız bu ya. Bir parmak sıvı yağ koyduk. Çok değil. Asla çok koymayın arkadaşlar. Bunun içine ben yarım çay kaşığı karbonat atıyorum. Kabarsın diyerekten yarım çay kaşığı karbonat koyduk. Bir tatlı kaşığı da sirke arkadaşlar. Sirke de kıyır kıyır olsun diye böreğimiz. Şöyle bir kaşıkla, yemek kaşığıyla da sirkemizi koyduk. Şimdi bu harcımızı çırpacağız arkadaşlar. Şöyle dursun. Bu da şöyle dursun. Ne yaptık? Bir yemek kaşığı yoğurt.
Bir parmak sıvı yağ, 1 su bardağı süt, çay kaşığıyla karbonat koyduk. 1 yemek kaşığı da sirke. Şöyle güzelce bunu kaynaştıralım. Güzelce çırpışalım. Şöyle çırpıştıra çırpıştıra. Yoğurdun içinde ezilsin. Karbonat her yere girsin. Birazcık da böreklerimizin içi soğusun, gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3 tane ben yufka aldım. Yani 3 tane yufka yarım kilo. Şöyle bir tanesini açalım. Bugün ben yufkacıya gittim arkadaşlar. Yarım kilo yufka aldım. Yarım kilo da katayıf aldım. Allah nasip ederse yarın da katayıf çekimim var. Bugün börek çekimim var. Şöyle önce ortaya böldük arkadaşlar. Sonra bunu tekrar ortaya böleceğiz. Yani bir yufkadan 4 tane yarım çıkaracağız. Şöyle tekrar ortadan bölüyoruz. Basit şekilde. Gerçekten yerim dar olduğu için çok üzülüyorum. Böyle sere serpe hiçbir şey yapamıyorum. Buna da şükür diyorum ama Allah beterinden saklasın. Şöyle. Bir yufkayı dörde böleceğiz arkadaşlar. Hani yolun kısacası bu. Bir yufkayı dörde böleceğiz. Sigara böreği yapar gibi ortadan ortadan böleceğiz. 4 tane bir yufkadan 4 parça çıkacak. Hani eşit ayarlayın. Güzel güzel. Şöyle ortadan bölelim. Masam da çok ters yerde. Orada da çekim yapamıyorum. Ne olacak bilmem benim halim. Kısıtlı çalışıyorum. Kısıtlı yapınca da geriliyorum. Gerilince belki güzel iş çıkaramıyorum diye üzülüyorum. Ömürlerimiz böyle böyle gidiyor. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir yufkadan 4 tane, 3 yufkadan 12 tane parça elde ettik arkadaşlar. Şimdi tezgahımıza koyduk yufkanın bir tanesini. Bunun için hazırlamış olduğumuz sos var ya, bakın arkadaşlar. Karbonat koyduğumuz için nasıl kabarık kabarık oldu. Sirke ile karbonat. Bakın mükemmel bir iç harcı oldu. Hem kıyır kıyır oluyor hem yumuşacık, değişik bir lezzet. Bunu bazı böreklerde kullanabilirsiniz. Her börekte de kullanabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Şimdi bunları koyduk. Şöyle içine her yerine yediriyoruz. Kaşığımızın arkasıyla, fırçayla, nasıl isterseniz. Elinizdeki malzemeler ne varsa. Ben fırçayı da çıkardım ama orada bekliyor da. Şimdi arkadaşlar püf noktası, ben midye böreği yapacağım. Şu ortadan aldık. Bakın. Şöyle getirdik. Şu yufkanın ucunu şöyle. Bu yufkanın ucunu da böyle birleştirdik. Elimiz hala ben bırakmadım. Bakın arkadaşlar. Şuradaki bölgeye hazırlamış olduğumuz şu patlıcanın iç harcı dolduruyoruz. Bakın arkadaşlar. Koyduk.
Kapattık. Pardon, yanlış yerden geldik. Uçtan geleceğiz. Şöyle. Arkasından yuvarlayacağız. Şöyle. Bunu içine sokacağız. Ben bunu yanlış yaptım arkadaşlar. Ben tekrar yapıyorum. Unutmuşum ben bunu yapmayalı. Yaklaşık bir yıldır falan yapmıyorum. Tekrar yapıyoruz. Bunu koyduk harcımızın içine. Arkadaşlar size bende hile yok. Ne yese o. Şimdi şu uçtan aldık. Şöyle getirdik. Bir ucunu böyle, bu ucunu onun içine koyduk. İç harcımızı da şöyle ucuna koyduk. Ortasına değil. Şöyle bolca koyalım. Ağzımıza iç harcı gelsin. Şöyle ucundan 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 döndüre döndüre geldik. Ve sonuç bu. Yapacak bir şey yok. Katlama şeklini unutmuşum arkadaşlar. Vallahi bayağıdır yapmadım ben bunu. Şöyle bir tane koyduk. Her yerine yedirdik. Şimdi 2-3 tane göstereyim de bilen bilmeyenler yapsın. Şu ucunu şöyle getirdik. Öteki ucunu da üstüne koyduk. Şu parmağımız olan yer duruyor. Uç kısmına böreğimizin iç harcını koyduk. Buradan yuvarlaya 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 arka tarafını getirdik. Gördünüz mü arkadaşlar? Midye böreğimiz oldu. Çok güzel oluyor bu. Ben bunun kıymalısını, peynirlisini, her şeysini yapıyorum. Ama bu harçlı olan daha bir lezzetli mi geliyor? Nedir? Patlıcanın bol zamanında çok yaparım. Hem besleyici hem de lezzetli bir börek oluyor. Etle değişmem ben bunu. Eti de çok severiz ama şu an bunu yapmak zorundayız. Şöyle yaptık. Ucunu koyduk. İkinci ucunu getirdik. Şu uç kısmına da iç harcını koyduk. Yuvarladık, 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 yuvarladık. Ters çevirdik arkadaşlar. Midye böreğimiz oldu. Ben hepsini yapıp geleyim. Arkadaşlar son bir tane daha kaldı. Onu da göstereyim size. Hem bir şey unutmuşum, onu da söyleyeceğim. Arkadaşlar şimdi bu iç hazırladık ya biz. Bu kahvaltıda o kadar mükemmel oluyor ki. İsterseniz yumurta kırın, isterseniz kırmayın. Kahvaltıda 10 numara 5 yıldız kahvaltı sofranızda bir atıştırmalık oluyor. Şu kadar içim kaldı. Ben onu sonra yerim. Siz ona göre az yapabilirsiniz. Şimdi yumurtanın sarısını yoğurt içi kaldı ya, onun içine koyuyoruz. Çünkü fazla yaptık. Onun için şöyle bir de onu çırpıştıralım. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Kalan yoğurt harcımızı bol bol koymamıza rağmen ama bunu üstüne yedireceğiz ya. Çok güzel olacak. Bu böreğim çok güzel oluyor. Yine kendime yıldız vermeyeceğim. Sizden bekliyorum yıldızları. Şöyle bunun üstüne güzel güzel her yerine şöyle 12 tane böreğimiz çıktı. Yarım kilo yufka bu. Şöyle açalım, bunlar kabaracak çünkü. Bakın güzelliklerine.
Midye böreği diyoruz arkadaşlar buna. Bunu eğer yapamayacağız derseniz sigara böreği gibi de sararsınız. Öyle de güzel oluyor. Mutfakta çareler bitmez. Her yerine bolca şöyle yufkanın her yerine yedirin. O sos kendini çeksin. Şöyle. Fırınımızı açıyoruz arkadaşlar. 200 derecede. Benim biliyorsunuz ben fanlı seviyorum. Normal siz kendinizin fırınınıza göre ayarlayın. Alt üst fırınlarda da oluyor tabii ki. Her yerini güzelcik sosunu yediriyoruz. Bol bol. Yumurtanın beyazını içine, sarısını üstüne koyduk. Kızarsın diyerekten. Arzuya kalmış. Maydanoz, susam atabilirsiniz. Ama ben atmayacağım. Bugünlerde çok susam kullandım. Çörek atabilirsiniz. Her şey arzunuza kalmış. Artık son dokunuşlar mutfağın hünerli ellerinde. Gördüğünüz üzere her yeri yedi sosumuzla. Güzel güzel. Yağlı kağıt koyuyorum arkadaşlar. Tepsilerimiz çok batmıyor. Hem de yağa ihtiyaç kalmıyor biliyorsunuz. Bir parmak yağ koyduk. Neden? İçindeki her şeyi kızarttığımız için yağa da gerek yok. O kadar yağ yeter ona. Şöyle her yerini güzelce kıtır kıtır olsun. Güzel bir böreğimiz olsun arkadaşlar. Sosunu yedirin, yedirin, yedirin içine. Hiçbir şey yabana atmıyoruz. Şöyle güzel bir böreğimiz oldu Allah'ın izniyle. Ben şimdi fırınıma atıyorum. 200 derecede alt üst turboda. Siz fırınınızı ona göre ayarlayın arkadaşlar. Pişsin gelelim. Evet arkadaşlar, böreğim oldu. Yani ben daha ne diyeyim? Fatoş daha ne yapsın? Fatoşum, Fatoşum, güzel Fatoşum diyeyim kendime. Yani bu börekler olmazsa olur mu arkadaşlar? Şunların kabarıklığına, enfesliğine bakın arkadaşlar. Gerçekten 10 numara 5 yıldız verdim kendime. Sizler de verin inşallah. Bu böreği muhakkak yapıp yemeniz lazım. Bakın arkadaşlar, şuna bakın. Şunların güzelliklerine bakın. Şunların pofuluğuna bakın. Yani mükemmel ötesi. Gerçekten böyle bir lezzet yok. Böyle bir yapan da yok. Yine ben yaptım ilk bu böreği. Herkesin yaptığından farklı yapmak isterim. Herkesin farklından lezzet vermek isterim. Şöyle gel çocuğum. Arkadaşlar <laughs> yine sinirim bozuluyor. Çocuklar asla laf anlamıyor. Yapacak da bir şey yok. Bakın arkadaşlar. Şunun kabarıklığına bakın. İçinin malzemesine bakın. Gerçekten mükemmel ötesi. Yapıp yapıp dondurucuya atın arkadaşlar. Sosunu da sonra fırına pişirmeden koyun. Eliniz altında bu da olabilir. Tam bir buzdolabı böreği. Tane tane sarın, poşetleyin. Atın dondurucunuza.
Ondan sonra çıkaracağınızda üst sosunu sürün. Yumurtasıyla beraber verin fırına. Gerçekten diyecek hiçbir şey bulamıyorum kendime. Ama size güvenip de beğenilerinizi tabii ki bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Ne diyecektim arkadaşlar? <laughs> Yeni tarifler istiyorsanız söyleyin, yapayım. Çünkü bazen insanın canı çeker. Bilir, görür, yapmasını bilmez. Ben elimden geldiğince tabii yardımcı olmak istiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum, beğenilerinizi bekliyorum, aboneliklerinizi bekliyorum. Herkes kendine iyi baksın. Hepiniz bana lazımsınız. Hoşça kalın, görüşmek üzere.